Arkadaşlar, bugün yine dostluk maçı oynayacağız. Tünel bir sürü kişi topladık ve dostluk maçı oynayacağız. Hemen benim yaptığım bir tane map var. Onu deneyeceğiz. Hazır verelim. Tamamdır. Çok güzel. Evet, yeşil tarafa geldik ve hangi tarafa gideceğiz? Bu tarafa geldik. Kaçamadım ya. 3 kişi kaldı. İzleyelim. Map'i de şöyle göstereyim. Bir yeşil taraf var, bir kırmızı taraf var. Yeşil taraftakiler buraya yani burada sıkışıyorlar, vs atıyorlar. Ve kırmızı tarafta gelenler burada bir sürü yük oluyor. Onu alıp vs atıyorlar. Kaç kişi artık alırsa ve Dynamike çok güzel oynadı. Hemen bir el daha girelim. Hazır. 3 kişi hazır vermedi. 4 oldu. 3 oldu yere. Hem hazır. Tamam, hazır verin hemen. Hazır hemen. Tamam, gene girdik. Bir el daha. Bakalım bu sefer de gene yeşil tarafa geçtik. Neyse, girelim. Ve hemen ben bir ultimi doldurayım, kaçayım buradan. Gidelim. Kaçacağız da nereye kadar kaçacağız bilemiyorum. Öl <laughs> Öldük. Ee, Dynamike geldi. 16 yük toplamış. Öldürdük. Evet. Dynamike şey öldü. Evet. Maçımız da böyle geçti. Tamam map'i değiştirelim ya o zaman. Tuzak haritası. Map'i ben şey yaptım. Görmemiştim. O kadar dostluk maçı oynadım ama map'i görmedim. Bakayım. Bu en köşedeymiş. Hazır. Evet. Ha- hazır verelim artık.
Hadi. Bir kişi son, iki kişi. Hazır. Hazır. Heh, maç. Tuzak haritasını ilk defa deneyeceğim galiba. Tuzak haritasıymış. Maşallah. Anam. İşte yük var, onu alayım ben. Beleş yük. Bu tuzak haritası da buradan geçmek zaten adamı öldürür. Gidelim. Son 3 kişi kalmış benim dışımda. Binita ve Emz kaldı. Kurtaramadık ya. Evet, bir maç daha girelim hemen.
The show must go on.
<clears throat> Evet, son bir kişi kaldı. İki kişi. Hazır verelim. Hazır hemen. Aynı karakterde devam edeceğim. Hazır. Hazır verelim artık. Heh. Evet. Oyuna başladık. Direkt şuradaki yükü alsam mı? O riski alırım ya. 2000 canım gitti girip çıkana kadar. Şuradan şöyle çıkalım hemen. Bayağı şöyle hemen geçelim. Devam edelim. Ben maçı öyle izliyorum sadece. Herkes vs atıyor. Şu aradaki yükü alsam mı? Alayım. Hmm, 8 bit kaldı. Edgar var ve yetişemedik gene ya.
Bir iki el daha oynayalım. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Evet, bir maç daha girdik şimdi. Şurada bayağı büyük var. Orayı gördüm. 3 tane yük varmış. Aldı küçükü de. Burada 2 yük daha var. Aa, 3 yükmüş. Güzel. Ve 6 yükümüz oldu. 4 savaşçı kaldı. Ben kendimi saymıyorum. Son ikimiz kaldık.
Son bir el daha oynayalım ve videomuzu bitirelim. Bir kişi hazır vermedi şu anda. Ben de hazır vereyim. Gene bir kişi hazır vermemiş. Tamamdır. Girdik. Orada büyük var. Hiç oraya gitmeyin. Şey yapayım. İki yük gitti. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Ben burada 4 tane yük buldum. İki yükü karşılar mı? Karşılar. Şuradan hemen çıkalım. Evet, tam kapandı, çıktık. Daha şöyle yapalım. Öldük. Neyse, izleyelim. Son iki kişi kaldı. İki bull. Bakalım 8 yüklü bull mu alacak yoksa 4 yüklü bull mu alacak? 8 yüklü bull aldı tabii ki de. Evet o zaman. Arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Videoyu beğenip kanala abone olup ve videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.